Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Bir Gece Masalı dizisinin bugünkü çekimlerinden gelen oyuncularımızın yepyeni eğlenceli ve renkli karelerini, yepyeni paylaşımlarını getirdim. Sizler için oyuncularımızdan gelen birbirinden yeni paylaşımları kanalımda bulundurmaktayım. İşte oyuncu başrol oyuncu Su Burcu Yazgı Coşkun ve e, oyunculardan gelen eğlenceli ve renkli kareleri sizler için yepyeni set paylaşımlarını videoma ekledim ve yayınlamaya devam ediyorum. on dördüncü bölüm çekimleri devam ediyor. Bugünkü çekimlerde oyuncularımızın birbirinden eğlenceli ve renkli set paylaşımları geldi. İşte bu kareleri sizler için videoma ekledim. Dizinin reyting sonuçları üst seviyeye kalkmaya devam ediyor. Tüm izleyicinin beğenisini toplayan ve reytinglerde birinci sıralamada olan Bir Gece Masalı dizisinin yepyeni görüntülerini, muhteşem karelerini paylaşmaya devam ediyorum. İşte seyircisinin e, beğenisini toplamaya devam ediyor. Yeni bölüm ve heyecan dolu kareleriyle sizler için e, yayınlanmaya devam eden Bir Gece Masalı'nın oyuncuları da çok seviliyor. Başrol oyuncuları Güzeller Güzeli Su Burcu Yazgı Coşkun e, ve Burak Deniz'in birbirinden güzel set paylaşımlarını ve kamera arkası görüntülerini yayınlamaya devam ediyorum. İşte oyuncularımız seyirci tarafından çok çok sevilmeye devam ediyor. Sizler de oyuncularımızın birbirinden yeni set görüntülerini, kamera arkası paylaşımlarını anında kanalımda izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni video paylaşımlarımla yine sizlerle olmaya devam edeceğim. Sizler de yorum ve fikirlerinizi alt kısımda bildirmeyi unutmayın. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.